Ne yapacağız şimdi, her sabah bunu mu yiyeceğiz? Liberty Bagel. Bu Central Park'ın her yeri yapaymış. New York Knicks'in rakibi Toronto Raptors. Baya baya iyi, çok güzel. Çok acı. Ama gerçekten çok acı.
Good evening, everyone, and welcome to Madison Square Garden. From Villanova, number 11.
New York'tan bir pazar sabahından merhabalar. Bir önceki videomda akşam yorgunluğuyla otel odasının görüntülerini göstermiştim. Gündüzü şöyle bir görüntüye sahibiz. Şöyle. Böyle bir pazar sabahına uyandık. Bugün de size çok güzel görüntüler göstermek istiyorum. New York gerçekten çok farklı bir yer arkadaşlar. Çok farklı bir şehir. New York'a varır varmaz bu duyguyu hissediyorsunuz.
To miss the peak holiday season.
Buranın cookie'leri çok meşhur. Kendileri yapıyorlar. Şöyle size göstermek istedim böyle içini açıp. Bayağı iyi görünüyor. Çok da böyle taze görünüyor içi, değil mi? Çikolatası falan kurumamış böyle. Bayağı iyi görünüyor. Tuğberk biraz önce kendinden geçti. Ben bir ısırık aldım. Şimdi ben de kendimden geçeceğim. Gerçekten çok güzelmiş. Kahvesi de güzel bu arada. Yani geldiğim ilk günden, cumartesinden beri içtiğim en güzel kahve diyebilirim. Gerçekten o kadar taze ki içindeki çikolata çok lezzetli. Bir de içindeki çikolata böyle kurur yani normalde kurabiyelerde. Kurumamış değil mi? Bilmiyorum, aşırı güzelmiş. <laughs> Bence biz bunu keşfetmemiz iyi olmadı. Ne yapacağız şimdi, her sabah bunu mu yiyeceğiz? Böyle olunca. Ama Tuğberk'te o potansiyel var biliyor musunuz? Şimdi bunu beğendi ya, her sabah gelir bunu yer. Ya bunu bilmemeliydik. Bu olmadı, gerçekten olmadı bu. Şimdi güzel bir kahvemizi içtik. Kahveyi de beğendik. Kahveden sonra bugünkü programımız şöyle. Fifth Avenue'deki Liberty Bagel'a gideceğiz. Dün de yediğimiz bagel çok güzeldi. Oradan da Central Park'a gideceğiz. Bugün hava yağışlı görünüyor. O yüzden kapalı mekanlara daha çok ağırlık vermek istedik. Sonrasında en heyecanlandığım kısımlardan biri akşam NBA maçına gideceğiz. Bu beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Siz izlemeye devam ederken biz de kalkalım artık.
Thank you. Bu da meşhur olan bagelcılarından Liberty Bagel. Hadi bize afiyet olsun. Güzel bir bagel yedikten sonra çok az bir Central Park'ı turlayacağız. Çünkü havada gördüğünüz gibi bayağı yağmurlu. Şu sol tarafta gördüğünüz yer artık Central Park'ın başlangıcı, buradan itibaren başlıyor. Bakın burada da görüyorsunuz değil mi? Hep böyle hot dog, küçük hot dog arabaları. Klasikleşmiş New York hot dog arabaları her yerde New York'un. Biz buraya Fifth Avenue'den girdik. Birçok girişi var tabii ki. Yani duyduğumuz kadarıyla bu Central Park'ın her yeri yapaymış. Yani doğal oluşum değilmiş o zaman. Bu gördüğünüz bu da yapay o zaman. Zaten bütün bu gördüklerinizi daha ayrıntılarıyla çekeceğim her yeri. Bu gördükleriniz hep yüzeysel. Hepsinin ayrıntılarına ineceğim. Tower'lar, Central Park manzaralı. Bayağı iyi. Yani kim bilir ne kadar değil mi? Bunlar çok pahalı olduğunu <laughs> görmüş ve duymuştum. Devasa büyük bir park. Central Park'tan sonra İtalyan bir restorana gelelim dedik. Lor Pizzi. Muhtemelen ismini yanlış söylüyorum. Ben yine de her zaman olduğu gibi, her yerde olduğu gibi size fiyatları da göstereyim. Şöyle başlangıç bunlar. Şöyle.
Güzel bir yemekten çıktık. Bir yerlerde oturup bir şeyler içelim. Daha önceki videomu izleyenler bilir. Daha önce buraya gelip pizza yemiştik ve çok çok güzeldi. Ve çok da popüler bir yer o pizzacı. Burası Manhattan bölgesinde West Village olarak geçiyor. Genel olarak burası tarihi yapılarıyla, böyle sakin sokaklarıyla, kahverengi taşlı evleriyle popüler bir yer. Genelde burada ünlüler, yazarlar, böyle sanatçıların oturduğu söyleniyor. Çok tatlı bir yer. Buraya gelirseniz muhakkak West Village tarafında bu taraflara gelin derim. Kafeleri, restoranları, çok tatlı yerleri var. Şimdi bir tane bir yerde oturup yine bir dinlenelim. Ondan sonra tekrar görüşelim, olur mu? Güzel bir coffee shop'a geldik. Aslında daha doğrusu yanından geçerken gördüm, uğrayalım dedim. Ve kahvesi gerçekten çok lezzetli ve hoşuma gitti. Değişik bir konsept yapmışlar. Böyle hem giyim tarzı kıyafetler var hem de bir tarafında kahve dükkanı tarzı yeri var. Şimdi en heyecan verici New York seyahatimin anındayım. NBA maçı. Hem bilet alma sürecinden hem de MSG deneyimden bahsedeceğim. Yani Madison Square Garden, yani basketbol maçının yapılacağı yerden, New York Knicks'in sahasından bahsedeceğim. Biletleri nasıl aldık? Ticketmaster MSG resmi sitesi. NBA'de fiyatlar maç, rakip, gün, saat, koltuk konumuna göre değişiyor. Biletleri erkenden almak tabii ki daha mantıklı. Bizim aldığımız biletin fiyatı kişi başı 230 dolar. Bizim izleyeceğimiz bu maçta rakibi New York Knicks'in rakibi Toronto Raptors ve puanları birbirine çok yakın. Madison Square Garden çok önemli bir yer. Çok da böyle dünyada popüler olan bir yer. Dünyanın en ünlü arenası olarak biliniyor. Konserler, boks maçları, NBA tarihindeki en önemli anlar neredeyse burada olmuş diyebilirim. Hatta Netflix'te Last Dance belgeselini izlemişsiniz. Michael Jordan'ın burayla ilgili bir sözü var. New York Knicks hakkında kısa bir bilgi vereyim. 1946 yılında kurulmuş bu takım. NBA'in en eski ve en köklü takımlarından biri. İki kez şampiyon olmuş 1970 ve 1973 yılları arasında. Toronto Raptors ise, bu takım hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Kuruluşu 1995, NBA'deki Kanada takımı. Bir kez şampiyon olmuşlar. Dünyanın en ünlü spor salonu. Bu yüzden burası NBA'de çok özel bir yere sahip. Şimdi size anlattığım bu bilgiler dahilinde tam da Madison Square Garden önündeyiz. Arkamda görüyorsunuz çok hareketli, kaotik bir yer burası. Şimdi size görüntülerle baş başa bırakayım. Önce birazcık bir şeyler atıştıracağız. Şöyle ünlü bir takosçu var. Hemen Madison Square Garden karşısı. Orada bir şeyler yiyelim. Sizleri artık görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Görüşürüz. Yemeğimi aldım. Burada böyle şey koymuşlar. Oh, şu kuru biberlere bayılıyorum. Şunlardan var. Kesinlikle alacağım. Böyle bu şekilde aldım. Bayağı iyi. Buranın bir de Meksika kolaları var. Şeker pancarından yapılan Meksika kolaları var. Ondan aldım bir de. Çok güzel görünüyor her şey. Bakalım. Bayağı bayağı iyi. Çok güzel. Çok acı. Süper ama. İyi misin? <laughs> Maç öncesi bu taco iyi gitti vallahi. Ama gerçekten çok acı. Yanıyorum. Ben yemeye devam. Bugünü özel kılan anlardan biri NBA maçına geldik. Amerika'ya ilk kez geldiğim gibi, New York'a ilk kez geldiğim gibi NBA maçına da ilk kez geliyorum. Çok heyecanlıyım. Neler olacak çok merak ediyorum. Size de bu videomda bunları göstermekten çok mutluyum. Şu an tam da Madison Square Garden'ın önüne geldik. Size daha önce gösterdiğim görüntüler arka tarafları. Dünyanın en ünlü spor salonu burası. Burası da mağazası arkadaşlar. Aşırı yoğun. Şuraya baksanıza. Aşırı yoğun. New York Knicks'in mağazası. Ben de bir tane şöyle bir şapka beğendim. Bunu alacağım. Şimdi şapka aldım. Şimdi oturacağımız yeri bulmaya çalışıyoruz. Buradan gidiyoruz bakalım.
Oturduğumuz yerin manzarası gerçekten iyi. Yukarılarda ama atmosfer şahane, inanılmaz bir atmosferi var.
Good evening, everyone, and welcome to Madison Square Garden, the world's most famous arena. Tonight's matchup features the Toronto Raptors.
Oh, Canada, our own dawn's early light, what so proudly we hailed at the twilight's
Carolina Real. And now, Knicks! At center at 7 feet from Kentucky, number 32, Karl Anthony Towns. At forward at 6'4" from Villanova, number 3, Josh Hart. And at guard at 6'2" from Villanova, number Jalen Brunson!
O bayağı bir
The head coach of your New York Knicks, Mike Brown. Let's play ball!
New York Knicks muhteşem oynuyor ama Toronto kötü. Şu an 41-20. Toronto gerçekten çok kötü.
New York leads 59-48. For New York, number 11, Jalen Brunson is back in. He replaces Tyler Kolek.
Sayfa 23 sayfa var. Öyle bir
And that's the end of the ball game. Final score, the Knicks 116, Toronto 94.
Maç bitti. <laughs> Bayağı bir eğlendik, güzeldi. Knicks kazandı. Aslında rahat bir galibiyet aldı. Bir ara bastırır gibi olmuştu Toronto ama böyle şovlarla geçen bir maçlar oluyor tabii ki NBA maçları. Şovlar da güzeldi. Atmosfer çok güzeldi. Bayağı eğlendik. Bu videomda size gösterebileceklerim bu kadardı. Güzel, keyifli bir akşamdı. Güzel bir pazar günüydü. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu burada kapatıyorum artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.